Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosunda karşınızdayım. Woo! Yeni şey gelmiş. Yeni etkinlik galiba. Kulüp. Suşi kazanmak için zafer top. Aa. Tamam. Karakterimizi ben şimdi
Open for business.
ben seç.
Candy. <laughs> Not.
Ha, direkt geliyormuş zaten. Veriyormuş. Tamam. Bu olabilir. Tamam. Karşı takımda Leon var. El Primo gene. Saldır saldır saldır. Birisine vursaydım bari de. Hayır. Oh be. Olmadı ya. Ya abi düzgün oynuyor. Hayır hayır. Gel gel. Koş koş koş. Yes! Helal lan. Çok, çok iyisin. Çok iyisin Edgar kardeş. Oh, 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 oh. Nasıl oradan çekebiliyor muydu? Ya gene mi? Dur, yakşın yakşın yakşın. Yakşın. Hayır. At at hadi at hadi, helal be. Adam ya. Edgar be. Kutumuzu açalım, destans. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Ve bay bay.